Hayır diyoruz. Buse ile ilgili zaten bütün sezon boyunca konuşmalarımızı hepimiz yaptık. Eleştirilerde ben açıkçası bulundum. Özellikle Barış Telli ile ilgili e, mevzularında e, kendisini çok haksız buldum. Barış Telli'ye yapılan hareketlerin doğru olduğunu düşünmüyorum. E, o da kendisini izleyince bu noktada ne düşünür açıkçası bilemiyorum. Ama e, giderken de özellikle Kürşat'a yaptığı hareketleri de çok pozitif buldum. Çünkü arkadaşını korumak için kendi ismi potaya çıktı. Orada türlü türlü oyunlar çevirebilirdi.
Evet.
Ee, yani kendini potadan kurtarmak için, önce Kürşat'ı atmak için o işlere girmedi. Ha son zamanlarda hani insan diyorsun ya hani çok da ele, hani bir şey söyleyemedik falan diyorsun ama pek de ortada yoktu yani. Yoktu. Genelde yani bugünkü oyunda bile baktığım zaman çok sessiz, sakin, bench'te arkada oturuyor. Şimdi Buse için şunu, Buse için şunu söyleyebilirim. Survivor Buse'ye göre mi, Buse Survivor'a göre mi? Bence değil. Survivor için yaratılmış bir insan değil abi. Ona rağmen iyi geldi bence. O yüzden Buse için ciddi bir başarıdır bu. Ee, hayatta kendisine başarılar diliyoruz. Efendim e, isterseniz özellikle bununla ilgili başka diğer adaylarla ilgili söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Survivor'ın en büyük ödülünü konuşalım diye.
Aynen öyle. Hem e, araba ödülünü konuşalım efendim.
Olaylı.
Kırmızı takımı tebrik ediyoruz. Arabayı kazandılar. O zaman sevgili yönetmenimiz Caner Sinan'dan bir rica edelim. Oyunun son anlarına gidelim. Çünkü kıran kırana bir mücadele, yarışmacılar oyunu kazandıktan sonra gözyaşlarını tutamadı. Evet Murat abicim, neler söyleyeceksiniz?
Vallahi izlerken nefesler tutuldu. Gerçekten inanılmaz bir mücadele. Her iki takımın kazanan kaybeden oyuncularını da yürekten alkışlıyorum, yürekten kutluyorum, alınlarından öpüyorum. Gerçekten izlenmesi inanılmaz zevkli bir karşılaşma oldu ve sonuna kadar biz de böyle izlerken ne olacak, ne olacak, ne olacak? İnanılmaz performanslar, inanılmaz güçler ve sonuçta kırmızı takım kazandı. Ve kırmızı takım kazanırken de gecenin en önemli olayını söyleyerek sözlerime son noktayı koymak istiyorum. O zafer, sevinç insanlara her şeyi yaptırtabiliyormuş ve bu sevinç sayesinde de Ertuğ Nefise'yi alnından öptü. Teşekkür ederim.
Ertuğrul'un bugün çok olaylar oldu. Onları evet. Birazdan detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Buyursunlar.
Ertuğrul Nefise'yi alnından öptü. Osmancan özür diledi kalbini kırdıklarından. Murat abi çok doğru söylüyor. Mükemmel bir ödül. Çok hak eden iki takım. Genel olarak bak düne bugüne baktığımız zaman dün kırmızı kazanıyor, bugün mavi kazanıyor. Sonra oyun final oyununa. Çok yani hani derler ya gerçekten iki taraf da hak ediyor bazen diye. Bugün öyle bir gündü. Sonra da oyun dört dörde geliyor. En son Yusuf ve Osmancan'ı izliyoruz. Artık orada biraz kader kısmet devreye giriyor bence. Çünkü çok eşit geldiler. Burun buruna geldiler. Kazanan takımın görüntülerini izlerken böyle içime su serpilir gibi oluyor. Çünkü yarışmacıların özellikle Nefise'den e, bir sürü görüntülerden daha bir tek Nefise de değil aldığım enerji çok zorlanıyor oldukları, çok yoruldukları. Tabii ki onlar adına çok mutlu oldum. Hani içime su serpildi yani. Oldu işte yaptık, bittik ama yaptık noktasındalar. Diğer takıma da çok üzüldüm. Ee, dediğim gibi kazasız belasız güle güle kullansınlar. Mükemmel bir ödül. Bazen işte alın terine değiyor ama diğer takım olmak ister miydim? Mavi takım asla istemezdim. Onlara da geçmiş olsun diyorum.
Ee, herhalde bize izletebilecekleri en heyecanlı oyunu izlettiler. O yüzden de teşekkür etmek lazım.
Buyursunlar.
Uzun uzun konuşulması gereken konular var ki konuşacağız. Yani deşmemiz gereken konular var ama şöyle kısa bir şey söyleyeceğim. Kazanırken kaybedenler vardı. Kaybederken de kazananlar vardı benim için. Bunları...
Kimler mesela? Bir, birkaç, birkaç tane isim merak ettim şu anda.
Hmm.
Ya mesela bugün Osmancan evet bir arabanın sahibi oldu. Ondan sonra Aziz de bir arabanın sahibi oldu. Ama mesela sadece arabanın sahibi oldular. Bazı şeyleri de kaybettiler aslında. Yani bugün işte bazı şeylere ne kadar değer verdiklerini gösterdiler. Ee, bugün kaybeden biri vardı. Arabayı kazandı Ertuğ ama aynı zamanda benim bir daha gönlümü kazandı mesela. Yani sekizde bir yaptı ama öyle bir yerde bir sayı aldı ki belki de o arabayı onun sayesinde kazanmış oldular. Bilemezsin yani bu e, takdiri ilahi bazı noktalarda. Mesela çok eleştirdiğim bir Yusuf var. Şimdi Yusuf'la ilgili arkadaşlarım yazıyor, etrafımdakiler yazıyor. Mesela Yusuf'u çok sevmişler bu akşam. Yusuf kaybetmiş olmasına rağmen e, kimilerinin gönlünü kazanmış.
O da gözyaşlarını tutamadı.
Özgür mesela, Özgür çok çok başarılı bir son periyoda girilirken acaba neden oynamadı? Çok merak ediyorum. Yani Özgür'ü birine emanet edeceksin artık. Durum dört dört. Yani orada bırakacaksın. Özgür abi diyeceksin. Niye orada mesela Yusuf oynadı? Niye e, üst üste kazanan Özgür oynamadı? Yani çok soru işaretleri var oyunla ilgili. Bunların hepsini böyle konuşmamız lazım gibi geliyor bana.
Efendim öyle görüntülerimiz var ki Asena ile Cansu arasında bir sakatlık mevzusu aldı başını gitti. Yine Aziz Asena tartışmaları çok yükseldi. Ertuğ kendi takımından öyle davranışlara ve laflara maruz kalıyor ki gerçekten. Ha, bazen de insanı çıldırtıyor. O konuda da hakkını yemeyeceğim Ertuğ'un ama bunların hepsini hem görüntülerini izleyeceğiz hem konuşacağız. Bu gece çok uzun olacak diyorum. <laughs> Reklamlardan sonra Survivor Ekstra devam edecek. Evet, tabii ki bugün sevgili Ertuğ sekizde bir yaptı. Aslında çok e, başarılı olmayan bir performans tablosu var. Bu kadar önemli bir oyun için ama o aldığı bir galibiyet o kadar kıymetli ki bak nerede alıyor biliyor musunuz? Son final maçında alıyor. Evet. Final maçında bir de Yusuf'u yeniyor ve takımını iki bir öne geçiriyor. Yani herkes o gün yedi maç kaybetmiş Ertuğ'a baktığı zaman ne der? Bu oyunda geç, geçmiş olsun der. Ertuğ bitirecek işi. Yani kaybedecek. Ama Yusuf'u yeniyor. En kıymetli sayıyı alıyor. Ertuğ'a karşı bazı sistemler de var. Onun arabası zaten var diyorlar falan. <laughs> Neler söyleyeceksin Murat abi?
Ya şimdi burada ben sana bir şey söyleyeyim. Bu takımın, yani şu takımın, o mücadele içerisinde izlediğimiz takımın başarılı olması bana göre bir mucizedir yani. Bir mucize gerçekleştirdiler. Şimdi bu akşam bu takımı gördüğün zaman o bench'teki havayı, ortamı, birbirlerine davranışlarını, birbirlerine nasıl Böyle demoralize ettiklerini falan görünce bir takımın başarılı olması mucizelere kalmış bir şey. Ve bu gece bir mucize gerçekleştiler bana göre. Çünkü bir takım böyle olmaz. Ha kazandılar o ayrı. Kazanan her zaman haklıdır. Ama baktığın zaman oyun içerisinde inanılmaz görüntüler var. Bir takımda hiç olmayacak, yaşanmayacak davranışlar ve çok kötü bir takımsallık var. Şimdi baktığın zaman hani şimdi diyecekler ki işte onu söylüyorum hani kazanan her zaman haklıdır. Yani Murat Özarı ne anlatıyorsun? Adamlar kazanmış. Evet kazandılar. Onlar haklıdırlar ama kazandılar diye de ben o takımın içerisinde yaşanan olayları hiç unutacağız, hiç konuşmayacağız diye de bir şey yok. Takım içerisinde inanılmaz kötü şeyler oluyor. Mesela şimdi Osmancan kardeşimiz bir kere Ertuğ'a diyor ki at at oyun bitti ya at filan. Şimdi adamın orada sen kendi takım arkadaşını bir kere demoralize ediyorsun ve hiç gereksiz işlere giriyorsun. Sonra yeter artık mağdur bu mağdur filan diyorsun. O da çok gereksiz. Sonra bir sayı alsaydın böyle olmaz diye adama bağırıyorsun. Sonra yeme içme oldu mu sen önden gidersin filan laflara bak şimdi. Daha maç devam ediyor. Adamın oynayacak adam ve Ertuğ da ee, orada çok sakin duruyor. Şimdi Ertuğ'un da sakinliği de şimdi bu adamların da böyle bir cazgır bir durum var ortada. Yani onların da böyle bağırmaları şunlar falan falan var ama şimdi baktığın zaman Ertuğ'a da baktığın zaman bir tarafta inanılmaz bir gereksiz konuşmalar, bir tarafta da inanılmaz bir sakinlik. Yani herkesin yapamayacağı bir sakinlik. Yani Ertuğ'da sanki Ertuğ'a kedi otu getirmişsin. Kedi otu getirmişsin. Ve kedi otu yiyince biliyorsun dün de konuştuk böyle bir sakinlik gelir adamın üzerine. Ertuğ adada sanki bir yerlerden bir kedi otu bulmuş, onu çayın içine atmış, içmiş ve bir sakinlik içerisinde bacak bacak üstüne de atmış. Adamların bağırmaları, çağırmaları falan onun hiç umurunda değil. O yine kendi düzeninde gidiyor. Yani onun için önemli değil. Ama çok kötü şeyler oluyor. Yani baktığın zaman sonra adama sen çok pişkinsin diyor Aziz. O da diyor ki ne pişkini kardeşim, mahcubum ben diyor. Yani vermiş olduğu cevap da çok güzel. O kadar sakin ki adam. Şimdi pişkinsin diyen bir adama hayır ben pişkin değilim mahcubum demek de zor bir şey. Sonra Osmancan yine bağırıyor ne diyorsun sen filan diyor. Fakat en sonda da Aziz Survivor'ı yemiş yutmuş. Aziz bakıyor ki e, şimdi çok da Ertuğ'un üzerine giderlerse seyirci tarafından kötü görülecekler. Çünkü Aziz artık Survivor'ı yemiş yutmuş ya. Osmancan'a diyor ki yeter artık yapma diyor, kötü gözükeceğiz diyor. Aziz devreye girip Osmancan'ı sakinleştirmeye çalışıyor. Bu da Aziz'in Survivor'ı ne kadar bildiğini ve Survivor'ı e, ne kadar izlediğini gösteriyor. Kamera çekerken çok üzerine gitmeyelim diyor. Anlatabiliyor muyum? Orada da Aziz'in Survivor'ı ne kadar bildiği ortaya çıkıyor.